Etkileyici. Çok çekici. Bekar mı?
Arabada babam var.
Renault tüm babaları kutlar.
Uğur benim en küçük kardeşim. bin dokuz yüz altmış üç yılında doğduğunda annem hastaneden geldiğinde onu kıskanmayayım diye annem kaynana şekeriyle gelmişti. O çok hoşumuza gitmişti. Hiçbir zaman da onu kıskanmadım. En küçük kardeşimdi. Dört kardeştik zaten. E ona çok emeğim olmuştur ama o bunları hatırlamayabilir. Çok küçüktü çünkü. Ben onlara karınlarını doyururdum, gaz ocağında yemekler yapar yedirirdim. Onların hepsini çok seviyorum. Kardeşlerimin hepsini çok seviyorum. Babalar Günü'nde de ona nice nice mutlu Babalar Günü diliyorum. Onu çok seviyorum, çok öpüyorum.
Uğur. <laughs> Uğur benim, benim de en küçük kardeşim Uğur. Ablam anlatmış, ablama kaynana şekeri getirmiş. Ama esas kıskanacak olan erkek kardeş olarak benim. Bana da sarı yirmi beşlik getirmişti. <laughs> Onu unutmam doğduğu zaman günü. Benim deli dolu kardeşim. Benim kurduğum takımlarda oynattım onu. Fakat güzel yürekli olduğunu biliyorum. Onunla daha çok gençlik ilişkimiz olmadı. Gençlikte ikimiz ayrı havadaydık. Onunla daha çok evlendikten sonra ilişkimiz oldu. Ondan sonra da gayet iyi götürdük. Babalar Günü'nde de inşallah nice babalar gününe çocuk çoluk çocuklarıyla beraber çıkmak nasip etsin. Bu kadar. Sevgilerle.
Biz kardeşimle annemi kaybettikten sonra ikimiz kaldık evde, evin küçükleri olduğumuz için. Her şeyi birlikte paylaştık. Onun askere gitmesine yanında ben vardım. Evlenirken gene yanında ben vardım. Çocukları olduğunda gene ben vardım yanında. Her zaman birbirimize destek olmayı biliriz. Birbirimizi yesek de biz kardeşler, dört kardeş hiç birbirimize kıyamayız. Şimdi onu yavrularıyla yuvasında gördükçe ben daha memnun oluyorum. İnşallah daha bir ömür nice nice babalar gününde yavrularıyla birlikte zaman geçirir. Seviyorum kardeşlerimi.